Hadi yapılışına geçelim. Öncelikle soğanlarımı doğrayacağım. Evet, soğanımızı bu şekilde soyduktan sonra şimdi doğramaya geçelim. Evet arkadaşlar, soğanlarımı bu şekilde küp küp doğradıktan sonra
Tencereye ayırdığımız 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekledikten sonra 1 çay bardağı ayırdığımız arpacığımızı ekliyoruz.
Ardından soğanlarımızı atıp şöyle bir güzel kavurmaya bırakacağız. Ardından ayırdığımız baharatları atıp kavuruyoruz. Şu şekilde. Doğradığımız soğanları, arpacı ve baharatlarımızı bu şekilde kavururken renk versin diye çok azıcık salça ilave ediyorum. Bu şekilde kavrulduktan sonra 2,5 su bardağı suyumu ekliyorum. Bu şekilde suyumu ekledim ve pişmesi için kapağını kapatıyorum.
Kaynamaya başladı. Ben özleşene kadar kaynatacağım kısık ateşte. Arkadaşlar, kısık ateşte 10 dakika daha pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çorbamız hazır. Afiyet olsun. Dilerseniz maydanoz ve limon ile süsleyebilirsiniz. Kanalımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.